Guinness Rekorlar kitabına giren en hızlı kaplumbağayı, kaykaycı köpeği şimdiye kadar duymuştuk. Ancak bu biraz farklı. Bu dünyanın en uzun bisikleti. Ne kadar uzun olabilir ki demeyin. Çünkü onun uzunluğu tam otuz virgül beş metre. Hollandalı bu ekip geçtiğimiz günlerde bir araya geldi. Ne yaparız da unutulmaz oluruz diye günlerce düşündü. Sonunda da ortaya işte bu dev bisiklet çıktı. Sadece alüminyum kullanılarak yapılan bisiklet bir hayli uzun. Ancak o da diğerleri gibi iki tekerden oluşuyor. Ayrıca ben tek binmem sıkılırım derseniz en arkasında bir arkadaşınız da oturabiliyor. Bisiklet bu kadar uzun olunca Guinness Rekorlar kitabına da girmeye hak kazanıyor.